Adam var adam.
Oğlum ne oluyor ya? Oyun takıldı beyler. Biri
Öldü öldü öldü.
Marked a location.
daha geliyor.
Silah tekte kalmış ya benim.
Biri daha geliyor Ayhan. Canını götürdüm biraz.
Allah'tan öldürdüm.
Oo, lan başkası geldi ya. Üç kişilermiş hacı. Ayhan iki kişi daha var. Sıtkı arkadan biri daha gidiyor Sıtkı. Arkadan gelen vurdu beni.
Ah siktir. Öldür öldür öldür. Gitti ama hadi.
Ayhan da gitti.
Karşıda bak biri var.
Aha karşıda karşıda karşıda.
Karşıda biri var.
Karşıda biri var. Gitme oraya, başka kaldırma yeri yok mu?
Daha oraya ne gidiyorsun daha? Yattı ha, biri sağa yattı. Bak sağda bir adam var. Sağda bir adam var. Sürünüyor galiba. Sıtkı bak. Oranın sağında adam var sürünüyor. E bizi kaldır.
Geldim geldim. Haydi bas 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 Ayhan bas. Ayhan.
Lan gitmiyor. Araba gitmiyor Cüneyt. Arabanın şeyi motor araba motoru yık Cüneyt.
Nasıl gitmiyor ya? Biz Sıtkı'yla son gaz geldik.
Araba motoru yık.
<laughs> Rektepe'ye girmesi lazım.
İşte motoru yemişsin şurada. Nereden sıkıyor ha? Çatta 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 çatta. Benim önümdeki çatta. 1, 2, 2, 3 kişi. Öldü o. Çok güzel. Şu şeyde önümdeki. Helal.